Merkezi Finans ve İhale Birimi, Avrupa Birliği tam üyelik sürecinde sağlanan fonları şeffaflık, tarafsızlık ve hesap verilebilirlik ilkelerine uygun bir şekilde yönetmektedir. MFİB olarak bu süreçte iyi yetişmiş ve özverili çalışan insan kaynağı ile ülkemizin ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimine projeler aracılığı ile katkıda bulunmaktayız. Ülkemizdeki ilk program otoritesi olarak 2002 yılından bugüne kadar yaklaşık 670 proje kapsamında 6500'den fazla sözleşme ve 3,2 milyar avroluk fon yönetimi ile Avrupa Birliği ile mali işbirliği sürecinin en deneyimli aktörleri içerisindeyiz. Mali yardımların üyelik sürecine sağladığı katkı sadece kamusal alanda gerçekleştirilen çalışmalarla sınırlı değil, hayatın hemen her alanındadır. Kadınların ve gençlerin istihdam seviyelerini yükseltmeyi amaçlayan, bu gruplara mesleki eğitimler veren programları, engelli vatandaşlarımızın niteliklerini ve bu alanda çalışan STK'ların kapasitelerini arttırmaya, ülkemizde kız çocuklarının okullaşma oranını yükseltmeye yönelik projelerimizle destekledik. Yine birimimizin yönettiği Jean Monnet Burs Programı ile bugüne kadar 1554 bursiyer alanları kapsamında Avrupa Birliği ve üye ülkelerinde eğitim fırsatı elde etmiştir. Van depremi sonrası yapılan yardımlar, sığınmacıların kabulü ve geri gönderilmesi için kurulan merkezler ve kuş gribi, kuduz ve Covid-19 salgını ile mücadele gibi ortak sıkıntılara ve acılara da Avrupa Birliği projeleriyle çözüm üretmeye çalıştık. Merkezi Finans ve İhale Birimi yürüttüğü birçok proje ve programın yanı sıra düzenlediği eğitim programları ile de AB Türkiye Mali İşbirliği sürecinde paydaşlarımızın kurumsal kapasitelerini artırılmasına da katkı vermiştir. Çok yakın zamanda kurulacak olan MFİB Akademi ile bu alandaki deneyimlerimizi de kurumsal bir kimlik altında devam ettirmeyi hedeflemekteyiz. Ortak geleceğimizi Avrupa Birliği ile ortak yürüttüğümüz yüzlerce projeyle şekillendiriyor, değerlerimizi yarına taşıyoruz.